Ajlan Aktuğ. Belki de çoğunuzun Korkusuz Korkak filmindeki o hilekar dilenci olarak aklınızda kalmış olabilir. Hatırlayın, bombayı gördüğünde aniden koltuk değneklerini attığı ve adeta rüzgar gibi kaçtığı sahne.
Bunlar neden kaçıyor Mülayim abi?
Benden.
Neden?
Elimde saatli bomba vardı ondan.
Ne?
Ya da Masumiyet filmindeki dilsiz eşine şiddet uygulayan deli enişteyi.
Soruyorum sana, nedir suçum? İnsanlık etmek mi? Sahip çıkmak mı?
Belki de Kır Gönlünün Zincirinde Orhan Gencebay'ın Keçi lakaplı yan karakter olarak onu hatırlıyorsunuz.
Uslan artık deli gönül.
Ancak Ajlan Aktuğ bunların çok ötesinde bir isimdi. Sayısız ödüle layık görülmüş bir sanat ustası. Ne yazık ki adı ve kıymeti pek bilinmeyen. Bu ödüllere aday gösterilmiş bir sanatçının bir bahis uğruna yaşamını harcayarak ölüme doğru adım adım ilerlediği bir adamın trajik öyküsüdür. Ajlan Aktuğ 3 Mart 1942'de o zamanlar Konya'ya bağlı olan Karaman ilinde dünyaya geldi. O, ailesinin neşe dolu gülümsemesiyle tanınan ve taklit yeteneğiyle dikkat çeken orta sınıf bir ailenin sevimli çocuğuydu. Sahne sanatlarına olan doğal yeteneği küçük yaşlardan itibaren kendini göstermeye başlamıştı. İlk eğitimini Karaman'da tamamladıktan sonra ailesiyle birlikte Eskişehir'e yerleşti. Burada ortaokula başlayan Aktuğ, eğitimine farklı şehirlerde devam ederek liseyi tamamladı. 1960 yılında İstanbul'daki Pertevniyal Lisesi'nden mezun oldu. Zamanla gelecekte ne yapmak istediği konusunda fikirleri netleşmeye başladı. Sahne sanatlarına olan tutkusu onu tiyatro sahnesine çıkmaya itti. Kendini kanıtlama arzusuyla 1960'ların başında Eskişehir Belediye Tiyatrosu'nda amatör olarak sahneye adım attı. Ajlan Aktuğ kariyerinde daha büyük başarılar elde etme arzusuyla İstanbul'a yöneldi. İstanbul'un zorlu ve rekabetçi ortamının farkında olan Aktuğ, daha fazla çaba göstermeye kararlıydı. Yoğun çalışmalarının ardından 1964 yılında Dormen Tiyatrosu'nda Bulvar adlı oyunla sahneye çıktı. Aktuğ, Dormen Tiyatrosu dışında birçok özel tiyatroda da görev aldı.
ve Müfettiş, Şarkıcı Kız, Kendini Kolla, Çatallı Köy, Keloğlan gibi oyunlarla tanındı. O dönemin pek çok başarılı tiyatro oyuncusu gibi Aktuğ da sinema dünyasında yerini aldı. Sinema kariyerine 1972'de Semih Evin'in yönettiği Engin Çağlar ve Feride Selin'in başrollerini paylaştığı Carmen filmiyle adım attı. Bu filmle başlayan sinema serüveni Azap, Düğün, Dertler Benim Olsun, Zavallılar, Deli Yusuf, Hoppala, Şaşkın Damat, Hanzo, Tuzak, Merhaba, Bıktım Her Gün Ölmekten, Gazeteci ve Korkusuz Korkak gibi birçok yapımla devam etti. Aktuğ, özellikle Natuk Baytan'ın yönetmenliğini yaptığı Korkusuz Korkak filmiyle hafızalarda yer etti. Bu film sayesinde Ajlan Aktuğ sinema dünyasında unutulmaz bir iz bıraktı. 1980'li yıllarda daha da yüksek kaliteli filmlerde yer alarak efsaneler arasında katıldı. Sanat hayatı boyunca Orhan Gencebay, Kemal Sunal, Meral Zeren, Hülya Koçyiğit, Türkan Şoray, Ediz Hun, Münir Özkul, Sadri Alışık ve Tarık Akan gibi pek çok ünlü isimle çalışma fırsatı buldu. 1980'ler onun için oldukça hareketli geçti ve Kır Gönlünün Zincirini, Gol Kralı, Eşek Şakası, Uyanık Aptallar, Herhangi Bir Kadın, Yedi Bela Hüsnü, Günaha Girmeye, Bekçi, Kurbağalar ve Pehlivan gibi birçok yapımda rol aldı. 1990'larda Masumiyet filmindeki performansıyla ödüller kazanırken Ağır Roman, 8. Sanat, C Blok, Semer ve Danimarkalı Gelin gibi sinema ve televizyon tarihimizde önemli yer tutan yapımlarda da yer aldı. Çoğunlukla kahveci, meyhaneci, sarhoş esnaf, uyanık mahalleli veya ana karakterin yakın dostu ya da düşmanı gibi rollerde göründü. Popüler olduğu zamanlarda Mazlum, Köşe Kapmaca, Bay Alkolü Taktım, Kimdir, Tatlı Çarşamba ve Çılgın Bir İş gibi birçok yapımda rol aldı. Ayrıca Çiçek Taksi dizisinin bir bölümünde Korkusuz Korkak filminden hatırladığımız bombadan kaçan engelli karakteri canlandırdı. Yıllar içinde hem oyunculuk becerilerini geliştirdi hem de kaliteli projelerde yer almayı sürdürdü. 1997 yapımı Zeki Demirkubuz'un yönettiği Masumiyet filmi kariyerindeki en önemli filmlerden biri oldu. Demirkubuz, Aktuğ'un sıkça çalıştığı yönetmenlerden biriydi. Masumiyet filminin DVD'sinde de Aktuğ'un olağanüstü bir oyuncu olduğu vurgulanır.
Zeki Demirkubuz, günlük yaşamı önemseyen, hayatı makaraya alan bir yapıda olduğunu ifade ederek bu yaklaşımını eserlerine de yansıttı. Türk sinema tarihinde iz bırakan Masumiyet filmi, her izleyişte farklı duygular uyandıran etkileyici sahneleriyle öne çıkar. Bu filmde Haluk Bilginer ve Derya Alabora'nın unutulmaz oyunculuk performanslarına Ajlan Aktuğ'un da katkısıyla film pek çok ödül kazanmıştır. Ancak film bir diğer özelliğiyle de dikkat çeker. Filmin tüm sesleri sonradan eklenmiş, yani dublaj yapılmıştır. Ajlan Aktuğ'un canlandırdığı enişte karakterine Müşfik Kenter'in sesini vermesi filmin etkileyiciliğini artırmış ve beklenenden çok daha iyi sonuç ortaya çıkarmıştır. Zeki Demirkubuz, Masumiyet filminin ardından 1999 yılında 3. Sayfa adlı bir film daha çekmeye karar verir. Senaryo hazırlandığında Demirkubuz, Ajlan'ı da bu filmde oynatmak ister. Ancak ne yazık ki Ajlan Aktuğ film çekimlerine başlamadan hayatını kaybeder. Zeki Demirkubuz bu üzücü kaybın ardından filmi yenilgilere, unutulmuşlara ve özellikle Ajlan Aktuğ'a ithafen bitirir ve onun asla unutulmayacağını belirtir. Ajlan, Zeki Demirkubuz için çok önemli bir isimdi ve birçok filmde yer alması bu önemin bir kanıtı niteliğindedir. Ajlan Aktuğ 1972 yılında Yeşilçam'a adım attığı andan itibaren 1996 yılının sonlarına kadar 100'e yakın film ve dizi yapımında yer alarak Türk sinema ve televizyon tarihine adını yazdırdı. Çoğunlukla avantür ve komedi türünde olsa da oynadığı her yapımda dikkat çekici ve unutulmaz roller üstlendi.
Hüsnü bombayı görünce düzeldi.
Kariyerinin zirvesine ulaştığı Masumiyet filminden sonra daha birçok değerli iş yapma potansiyeline sahipti. Ancak 1997 yılında İstanbul'da sevenlerinin ve sanat dünyasının beklemediği bir zamanda hayatını kaybetti. Ölümü trajik bir şekilde gerçekleşti. Zeki Demirkubuz'un ifade ettiği gibi hayata olan alaycı ve neşeli yaklaşımı, günlük yaşama olan sevgisi ne yazık ki onun sonunu getirdi. Ajlan Aktuğ, maddi konularda gözü olmayan, aldığı paraya değil sanata önem veren bir sanatçı olarak hatırlanır. Ajlan Aktuğ, hayatını dostlarıyla eğlenerek ve onlara içki ısmarlayarak geçiren, gözü tok ve cömert bir adamdı. Ne yazık ki hayatına son veren olayın bu kadar tehlikeli sonuçlar doğuracağını önceden kestirememişti.
Aktuğ, arkadaşlarıyla girdiği bir rakı içme iddiasında kendine olan güveni ve kararlılığı ile sınır tanımadan içmeye başladı. Ancak bu cesareti beklenmedik bir sonuca yol açtı. Aşırı alkol tüketimi nedeniyle komaya giren Aktuğ acilen hastaneye kaldırılsa da kurtarılamadı ve 55 yaşında trajik bir şekilde hayatını kaybetti. Bu olay tüm sevenlerini derin bir üzüntüye boğdu. Arkadaşları ve hayranları onun anısını yaşatmak için adeta bir söz vermişti. Ajlan Aktuğ'un vefatından bir yıl sonra 1998'de Arıburnu ödüllerinde en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülüne layık görüldü. Bu ödülü hayattayken göremese de onu tanıyanlar Aktuğ'un yeteneklerini ve daha pek çok ödülü hak ettiğini biliyordu. 1990'lı yıllarda rol aldığı yapımlarla kalitesini defalarca kanıtlamış olan Yeşilçam'ın sevilen isimlerinden biri ne yazık ki bir sorumsuzluk anının kurbanı oldu. Ajlan Aktuğ her şey muhteşem giderken yaşanan bu trajik olayla hayatını kaybetti. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup videomuzu beğenip görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.